Selam sevgili dostlar. Bu akşam kısa bir video çekmiştim ve bu falda bir kuş iki kişiyi taşıyor ve de küçük bir sürpriz var demiştim. Beğenenler için bu falı kanalımda paylaşacağımı söylemiştim. Evet, beğenen herkes için niyetlendim. Canı gönülden niyetlendim ve bu falı şimdi onlar için geniş çaplı yorumlayacağım. Yine bu videoya denk gelip beğenenler için de niyetim olsun. Evet, bakın tekrar ediyorum. Burada iki kişi kuş, talih kuşu demiştim. Hayırlı bir işe başlayacaksınız. Daha iyi bir yaşam şartına sahip olacaksınız. Karlı bir iş yapacaksınız. Çok hayırlı bir evlada sahip olacaksınız. Var ise evladınız, evladınızla ilgili dilekleriniz olacak demiştim. Yine aşk bekarlar için, aşkla ise kalbin hala arayışta. Falın bu kez kanadını kuş kanadını çırpıp güzel fırsatları yakalıyor bu yorumda. Evet, az kalmış, bekleyin. Hatta bakın burada bir G harfi ve Y harfi var. Bakın yaklaştırarak gösteriyorum. G harfi ve Y harfi. Yaklaştırıyorum bakın. Hemen altında ise bir telefon avizesi. Bu da kısa zaman içerisinde bir iletişim haberiyle beklediğiniz, neyi bekliyorsanız onunla ilgili mutluluk alacaksınız. Ama telefon avizesi görmek eskiyle alakalı bence bir eskiyle alakalı bir bağlantı. Bu aşk, iş, para, hak, hukuk, adalet, konu ne olursa olsun. Evet, eskiyle bağlantılı bir olayı kesinlikle sonuçlandıracaksınız. Ayrıca telefon avizesi görmek eline attığın her işte alnının akıyla çıkacaksın bundan sonra. Önüne çıkacak fırsatları doğru bir şekilde değerlendirip güzel kazançlar elde edeceksin. Sorunlarını ve sıkıntıların sona erecek. Ama yine dediğim gibi G ve Y harfli bir insanın da size desteği var. Hemen aşağıya inince de bakın çok istediğiniz bir dilek var. Olmuyor, olmayacak diye düşündüğünüz her iki taraf, bakın her iki tarafta da hemen orta kısımda kapalı olan o dileğiniz kesinlikle bir haberle açılacak. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bazen isyan ediyoruz. Burada size ufak bir yorum yapacağım. Kendimce. Bazen çok isyan ediyoruz. Olmuyor, işte böyle olmayacak, şansımız yok, herkesin şansı var. Öyle bir şey yok.
Bakın arkadaşlar, kader ne olursa olsun başımıza gelen olan, gelecek olan şey biliyorsunuz. Bu bir ilahi, ben şunu düşünüyorum, ilahi bir düzen olarak düşünüyorum. Örneğin nerede doğacağımız, kim aile olacağımız, hangi coğrafyada doğduğumuz biz kendimiz seçemiyoruz. O yüzden de sadece akıl, iradeyle tercih kullanabiliyoruz. O yüzden isyan etmeyelim. Kaderimizde olabilir ama bizde akıl da var, zihin de var. Bazı şeyleri kendimiz de çabalayalım. Oturduğumuz yerde şansımız yok, işte kaderimiz böyle demememiz gerekiyor. İşte neye bağlayacağım? Bakın burada mücadele var. Bakın dağları aşıp o isteğiniz. İsteğiniz neyse almak istediğiniz bir şey olabilir, iş olabilir, aşkla alakalı çözümler olabilir. Ben burada mücadele görüyorum. Bakın dağların hemen eteğinde, daha doğrusu istekleriniz ya da o fırsatlarınız önünüze çıkacak. Fakat mutlaka ama mutlaka mücadele etmeniz gerektiğini de görüyorum onu da. Evet, ayrıca da ben yukarıda bir M ve Y harfi görmüştüm. Hemen burada da bakın bir bağlantı kuruyorum. Burada köpek görmek sadık dosttur. Ama bazen köpek, pardon özür dilerim. Bazen köpek görmek daha farklı yorum oluyor ama buradaki yorumda dostluk anlamındadır. G ve Y harfli bir insandan size bir dostluk gelecek ve fırsat doğacak. Bu fırsatlardan faydalanın. Bir de bu ara dikkat etmeniz gereken şey düşme tehlikesi yaşayabilirsiniz arkadaşlar ya da sağlıkla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Çünkü bakın oturmuş bir vaziyettesiniz dizlerinizin üzerine doğru veya sağlıkla ilgili bir sıkıntısı olan var ise hafif bir mücadeleden sonra mutlaka o sıkıntısını atacak. Düşme dediğim zaman fiziksel bir sağlık problemi yaşayabilirsiniz ama kısa zaman içerisinde de o sıkıntınız tamamen yok olacak. Ayrıca arkadaşlar bakın hemen burada iki tane bakın maske var. Maske görmek. Evet, bundan sonraki hayatınızda saklandığınız, işte hep tedirgin davrandığınız, borcunuz olabilir, saklanabilirsiniz. Veya İkili ilişkilerde sevdiğiniz insan vardır, takip edebilirsiniz. Burada saklanmak demek kötü anlamda saklanmak değil. Sadece tedirginlik anlamında sıkıntı çekiyorsunuz. Kendinizle alakalı sıkıntınız ama bu da sona erecek ve özgürce hayatınızı tekrar idame edeceksiniz. Çünkü yolunuz çok açık. Bakın burada bir yol var. Yolunuz açık. Fırsatlar önünüze gelecek ve bu fırsatlardan faydalanacaksınız. Bugünlerde bir de anahtar var bakın burada. İki türlü anahtar. Bakın yıldızlı bir anahtar. Bu ne demek oluyor? Aşk hayatında yeni bir kapı açılıyor. Bekarsanız evliliğe adım atabilirsiniz. Veya ilişkilerini sağlama alabilirsiniz ilişkinize. Ayrıca bir alım satım olayınız olabilir. Anahtar her kapıyı açıyor biliyorsunuz. Ama bu ışıklı bir anahtar. Beklediğiniz fırsatı yakalayacaksınız. Artık şansımız yok. Öyledir böyledir demeyin. Çünkü beğenen kim bu falı beğeniyorsa isyan etmeyin. Gerçekten şans sizin de ayağınıza gelmek üzere. Evet, bugünlük de belki kısa oldu ama bu kadar. İleriki tarihlerde yine birlikte olmak dileğiyle kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Görüşmek üzere.